Herkese selamlar. Bugün finans dünyasının tam kalbindeki bir devi Nasdaq'ı konuşacağız. Hepimizin adını bildiği ama belki de gerçekte neye dönüştüğünü tam olarak fark etmediği bir devi. Hazır olun çünkü bu analizin sonunda Nasdaq hakkındaki tüm düşünceleriniz değişebilir.
Şöyle bir düşünün. Muhtemelen gözünüzün önüne hemen teknoloji şirketlerinin o heyecanlı halka arzları, sürekli yanıp sönen hisse senedi fiyatları, yani o klasik borsa manzarası geliyor, değil mi? Yıllarca Nasdaq bizim için tam olarak buydu. Ama bu hikayenin sadece başlangıcı. İşte işin ilginçleştiği yerde tam burası. Ya size Nasdaq'ın asıl olayının artık o listelediği şirketler değil de bizzat sattığı teknoloji olduğunu söylesem? Çünkü Nasdaq sessiz ve derinden kimliğini baştan aşağı değiştirdi. Artık odağında o borsa işlemlerini mümkün kılan, hatta finansal suçları önleyen teknolojinin ta kendisi var.
Hadi o zaman bu dönüşümün detaylarına girelim ve Nasdaq'ın bu yeni kimliğini birlikte keşfedelim. Çünkü karşımızda artık bildiğimiz o klasik borsadan çok daha fazlası var.
Evet, evet, aynen böyle. Bir borsa değil, bir teknoloji şirketi. Ve bu, inanın bana, süslü bir pazarlama lafından ibaret değil. Bu şirketin tüm iş modelini ve geleceğini üzerine kurduğu yeni bir felsefe. Peki ama neden? Yani dünyanın en büyük borsalarından biri neden bir teknoloji devine dönüşmek istesin ki? İşte bu sorunun cevabı şirketin geçirdiği o büyük stratejik dönüşümde gizli. Şimdi şu tabloya bir bakın. Eski ve yeni model arasındaki fark gerçekten gece ile gündüz gibi. Eskiden Nasdaq'ın geliri tamamen piyasanın keyfine bağlıydı. İşlemler artarsa para var, azalırsa yok. Kısacası oldukça riskli ve öngörülemez bir yapı. Şimdi ise bambaşka bir yola girdiler. Abonelik bazlı yazılım ve veri hizmetleri, yani SaaS modeli. Bu ne demek? Tıpkı dijital platform abonelikleriniz gibi her ay düzenli, öngörülebilir ve kar marjı yüksek bir gelir akışı demek.
Ve bu öyle bir gecede alınmış bir karar değil. Bakın şu alıntı durumu ne kadar net özetliyor. Bu piyasalar öyle gerektirdiği için yapılmış anlık bir manevra değil, şirketin geleceğini tamamen yeniden yazmak için atılmış, bilinçli ve evet, oldukça riskli bir adım.
Tabii ki her büyük dönüşümün arkasında bir de mimar vardır. İşte Nasdaq'ı bir borsadan bir fintech devine dönüştüren bu teknoloji odaklı vizyonun arkasındaki isim de iki bin on yediden beri C E O koltuğunda oturan Adena Friedman. Peki, anlaştık. Nasdaq artık bir teknoloji şirketi. Ama bu para tam olarak nereden geliyor? Geleneksel borsa gelirlerinin yerini ne aldı? İşte şimdi Nasdaq'ın o yeni para musluklarına, yeni kar motorlarına bakıyoruz.
Şirketin operasyonları artık üç ana bölüme ayrılmış durumda. Piyasa hizmetleri dediğimiz kısım bildiğimiz o klasik borsa işleri. Sermaye erişim platformları ise halka arzlar gibi hizmetleri kapsıyor. Ama asıl bomba grafikteki en büyük dilim finansal teknoloji. İşte Nasdaq'ın yeni kalbi tam olarak burada atıyor.
Bu bölüm şirketin yeni büyüme motoru. Neden mi? Çünkü Nasdaq artık sadece hisselerin alınıp satıldığı bir platform değil, tüm finans sistemine, özellikle de kara para aklamayla mücadele ve risk yönetimi gibi inanılmaz kritik konularda yazılım ve analitik çözümler sunan bir teknoloji ortağı konumunda.
Peki bu pratikte ne işe yarıyor? Mesela satın aldıkları Verafin platformu sayesinde bankaların kara para aklamayı ve dolandırıcılığı tespit etmesine yardım ediyorlar. Kısa süre önce yaptıkları dev bir satın alma olan Adenza platformu ise küresel bankalara risklerini yönetmeleri için kritik yazılımlar sağlıyor. Ve belki de en şaşırtıcısı, Nasdaq kendi teknolojisini gidip rakiplerine, yani dünyanın dört bir yanındaki diğer borsalara ve bankalara satıyor. Resmen oyunun altyapısını kurup herkese satıyorlar.
Elbette bu kadar devasa ve iddialı bir dönüşümün bir de bedeli var. Bu güllerle dolu bir yol değil. Şimdi gelin madalyonun diğer yüzüne bakalım ve bu dönüşümün getirdiği o yüksek riskleri konuşalım.
İşte karşınızdaki rakam dokuz buçuk milyar dolar. Bu, Nasdaq'ın bu stratejik dönüşümü, özellikle de o dev Adenza satın almasını finanse etmek için üstlendiği toplam borç. Neredeyse on milyar dolarlık bir borçtan bahsediyoruz. Bu, şirketin bilançosu üzerinde gerçekten de devasa bir baskı demek.
Ve bu grafik dönüşümün bedelini çok ama çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, şirketin toplam karı artmış. Bu harika. Ama aynı zamanda yatırımcı için en önemli göstergelerden biri olan hisse başına kar düşmüş. Bu bir çelişki gibi duruyor ama aslında arkasında çok basit bir matematik var.
Sebep şu, Adenza gibi dev bir satın almayı sadece borçla yapmadılar. Nasdaq, anlaşmanın bir kısmını ödeyebilmek için seksen beş milyondan fazla yeni hisse senedi basıp piyasaya sürdü. Şöyle düşünün, ortada bir pasta var ve bu pastayı artık daha fazla kişiyle paylaşıyorsunuz. E, doğal olarak herkese düşen dilim de küçülüyor. İşte finansta seyreltme denilen olay tam olarak bu.
Tüm bu risklere, tüm bu borca rağmen Nasdaq yolundan dönmüyor. Çünkü bu strateji bugünün karını maksimize etmekle ilgili değil. Bu, finansın geleceğine oynanmış devasa bir bahis.
İşte bu tablo bir yatırımcının karşı karşıya olduğu durumu özetliyor. İyimser tarafta ne var? Yüksek karlı, düzenli abonelik gelirleri, krizlere daha dayanıklı bir iş modeli ve risk yönetiminde teknoloji liderliği. Kötümser tarafta ise dağ gibi bir borç, fintechlerden gelen sert rekabet ve siber güvenlik gibi ciddi tehditler duruyor. Nasdaq'a yatırım yapmak, bu iki senaryodan hangisinin daha ağır basacağına dair bir seçim yapmak anlamına geliyor.
Kısacası toparlayacak olursak, Nasdaq artık sadece bir borsa değil. O küresel finans sisteminin dijital altyapısını, o görünmez boruları döşeyen bir teknoloji şirketine dönüştü. Ama asıl soru şu: borç ve hisse seyreltmesi pahasına atılan bu inanılmaz cesur adım gelecekte karşılığını verecek mi? İşte bu sorunun cevabı sadece Nasdaq'ın değil, finans dünyasının önümüzdeki yıllarda nereye gideceğini de bize gösterecek.